Bitlis'in Tatvan ilçesi. Yine gölün kenarında bir ilçe. Van'ın Edremit'i andırıyor biraz ama oradan biraz daha gelişmiş. Sahili çok kalabalık gerçekten. Böyle bir Karadeniz sahilini andırıyor. Arka tarafta dağlar var ve dağlar yeşil. Hep ağaç. Mesela Van'da böyle bir şey yok. Edremit'te de bu kadar değil. Burada hemen ilçenin arkası dediğim gibi dağ ve dağlar da yemyeşil. O açıdan bir Karadeniz ilçelerini andırıyor. Doğudaki bence en yaşanılabilir ilçe. Edremit de bir o kadar güzel ama burası oraya göre biraz daha güzel. Sahil kesimi özellikle yerleşim yeri çok fazla yok. Binaları içeriye yapmışlar. Oturacak alanlar var. Yeşil ağaçlar da var. Birkaç tane işletme var. Şuradan başlıyor. Şöyle gidiyor, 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 gidiyor. Dolaşıyor, dolaşıyor. Şuralara bir yere kadar gidiyor. Yani bayağı uzun bir sahil şeridi var. Evlerin veya başka iş yerlerinin hepsi iç kısımda, sahil hep böyle park alanı. Bisiklet sürmek için çok fazla var bu arada bisiklet. Şu anda geçiyorlar. Bisiklet kiralama noktaları var bir sürü. İnsanlar oradan alıyor, kiralıyor. Zaten araç girişi yasak. Motosiklet bile yasak. Sadece polislerin kendi araçları ve motosikletleri var. Sahilin devamından gelirken burada bir arkadaş balon satıyor. Burada da küçük balonları patlatıyorlar. Muradiye'deki gibi. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. Onda da bahsetmiştim. Gerçi şu an ışıktan çok belli olmuyor ama karanlık olduğundan. Şu suyun üstü olduğu gibi balon, patlamış balonların o çöpü. Onlar orada bayağı bir pislik oluşturuyor. İleriye doğru da mesela sahil kısmı bir o kadar güzelken şu gölün başlangıç kısmında bir o kadar pisletmişler. Kötü olmuş. Şöyle göz alabildiğine yeşil alan, oturma yeri. Bahsettiğim şey bu aslında. Çok güzel geniş oturma yerleri var. Yani oturma yeri dediğim aslında geniş bir çimenlik, yeşillik alan var. Ama her yer bu kadar geniş değil tabii ki. İleride biraz daha merkeze yakın olduğu için işletmeler biraz daha sahile yaklaşıyor. Alan daralıyor. Sahildeki olan birkaç tane kafede de bu şekilde canlı müzikler var. Birkaç yerde gördüm ve sahilin daha yarısını bile yürümemişimdir. iki üç tane farklı kafede, üç dört tane farklı kafede gördüm hatta. Canlı müzik var.
Şimdi Tatvan şu karşısı. Ben şurayı dolaştım geldim. Cennet Camping diye bir yer. Bayağı güzel, büyük bir yer. Hemen sahilin kenarında. Önü kumsal. Suyu güzel. Sodalı suyun hissiyatını saymazsak temizlik açısından gayet iyi ve burası şeyde kum. Mavi bayraklı plajdaki kadar turkuaz rengi suyun temizliği yok. Ama buranın da artısı altı kum. Filenin olması da güzel ama yırtılmış.
Wekî sozê xwe kiribûyê, hevazê diçûyê, bû te hate Medîne. Emsal payîz û dem hîn zû bû, wekî jinên azad bûm kura diçû. Emsal payîz û dem hîn zû bû, wekî jinên azad bûm kura diçû.
Necman babe kuranay, eyvallah maşallah, Necman ev hoş Necman ev, eyvallah maşallah, Necman babe kuranay.